Yemek Sizsiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında beşamel soslu karnabahar tarifi vereceğim. Bu senenin son karnabaharını yaptık. Karnabaharın en sevdiğim özelliği uzun süre tok tutması. Sindirimi kolay, unutkanlığa iyi geliyor. Çok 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 faydası var. Bence bunu araştırın. Beşamel sosla da birleşince muazzam bir tat olacak. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. Bir adet orta boy karnabaharı küçük ağaççıklara ayırıyorum ve su dolu kabıma koyuyorum. Karnabaharı parçalarına ayırırken elimi kestim. Tam da burada. Bu görüntüyü gösterme sebebim bu şekilde bıçak tutulmamalı. Küçük bir dikkatsizlikte elinizi kesebilirsiniz. Evet, bantladım ve geldim. İşe devam edelim. Elimle ayırdığım karnabaharları sirkeli suda bekletiyorum. Bakın tertemiz oldular. Yıkadım ve süzdüm. Orta boy tencerede kaynar suya karnabaharları atıyoruz. Üzerine biraz geçecek şekilde su koyduk. 15-20 dakika kadar haşlanacak. Biz de bu sırada beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Beşamel sos için roux yapıyorum. Diğer bir adıyla meyane. Yani eşit ölçülerde un ve tereyağı kullandım. Ben 100-120 gram kadar kullandım. Şimdi unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Karnabaharımız haşlanıyor. 1 litre kadar süt kullanıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum topaklanma olmasın diye. Ve çırpma teliyle karıştırıyorum. 100 mililitrelik krema döktüm. Daha lezzetli oluyor ama kullanmasanız da olur. Kısık ateşte sürekli karıştırıyorum. Dibini tutmasını istemiyorum çünkü. Beşamel sosumuza baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber kullandım. 1 adet büyükçe bir sarımsak kullandım.
Sarımsağımızı da koyup karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir taraftan karnabaharı pişmiş mi diye bakıyorum. Tamam, o da pişmiş. Haşladığımız karnabaharı orta boy borcama aldım. Çok az karabiber ve tuz ekliyorum. Çok az ekleyin çünkü beşamel sosa koymuştuk zaten. Haşlanırken karnabaharı ara ara kontrol edin. Çok dağılmasını istemeyiz. Yeterince piştiğinde alın. Çünkü fırında fazla kalmayacak. Beşamel sosumuzu karnabaharın üzerine döküyoruz. Şimdiden nefis görünüyor. Karnabaharın en sevdiğim hali bu. Üzeri için kaşar dilimledik. Rendeleyebilirsiniz. Üzerine kaşar dilimleri koyduktan sonra 200 dereceli fırında kaşar peyniri eriyip kızarana kadar pişiyor. Üzerine bir de kekik serpiştiriyorum. Böyle daha lezzetli oldu. Beşamel soslu karnabaharımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yine ben. Çok güzel pişmiş. Ellerime sağlık. <laughs>